Esselamu Aleyküm. Beşir Derneği ekipleri olarak bizlere vermiş olduğunuz emanetleri Orta Afrika Çat Mücabe bölgesinde birazdan kesimini gerçekleştireceğiz. 79 adet büyükbaş hayvanımızın emaneti üzerimizde. İnşallah bizlere vermiş olduğunuz emanetleri kardeşlerimize teslim edeceğiz. Kesime başlıyoruz. Allahu Teala izzeti dergahında hayırlarınızı kabul etsin inşallah.
Amin.
Bilgin Tezel, Burak Ay, Çiğdem Oğuz, Kazım Yüzgüleç, Ali Kürseye, Sıdıka Çapa, Melike Dönmez. Üzerimde vekaleti bulunan ve isimlerini okuduğum kişilerin kurbanını kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillah,
Allahu Ekber.
Yedi iklim dört bucağa uzanır Beşir eli. Dualarla türlenir yanık kalplerin dili. Hayrın müsebbibi siz, vesilesi bizleriz. Dünyanın her yerinde mazlumlara gölgeyiz.
Ben Beşirim, müjdeyim, müminlerin mülküyüm. İlmek ilmek işlendim, tarihteki öyküyüm. İlmek ilmek işlendim, tarihteki öyküyüm.
Beşir Derneği, bir hisse hayrınıza vesile.